Oo Süleyman, ne haber?
Hiç alışverişten geliyorum da.
Hayriye bu akşam mesaiye kalacak. Evde yalnızım. Gel bize yemeği birlikte yiyelim. Ali de gelecek.
Peki canım gelirim. Bizim kızı yatırayım da. <laughs> Evet.
Efendim. Oo. Güzel bir falım var. Şimdi 3 vakte kadar kısmet gözüküyor. Aa, bir ev var kocaman.
Dönmelisin. İzel Çelik Ercan üçlüsü bu güzel parçalarını sizler için seslendiriyorlar.
İçinde aynalar. Evet evet aynalar var. Resimler. Yani kısmetin geliyor. <laughs> Şimdi kocaman ev, ayna dedim ya. Onu bırak.
Hadi canım sen de aman. <laughs> Beni ne doktorlar ne mühendisler istedi de varmadım. Kaderime tüküreyim. Rahmetli anacığım bitirime de vermeyince tuvalet penceresinden bitirime kaçtım.
Ah, bizimki geldi. Leyla'nınki bizde. Bir de Ali. Sakın patavatsızlık yapma.
Gecenin bu saatinde ha?
Ne yapsın zavallı? Denize düşmüş yılana sarılıyor. Karısını tutuklamışlar.
Aa.
Ortada kalmış. Bugünden yarına yiyecek bir lokma ekmekleri yok. Aldım eve, karnını doyurdum.
Peki ya Ali? Onun yolunu bulması pek zor değil herhalde.
Bana bak.
Yollama, birkaç gün bizde kalsınlar bari.
Koyun can, kasap et derdinde. Ahlaksızın lüzumu yok. Kız, senin kocanın neyi eksik de gene sağa sola dalanıyorsun sen?
<laughs> Gel benim pala bıyığına kurban oldum kocacığım, gel, gel, gelsene.
Hı. Ya. Git git. Sana benim gibi arlı namuslu, karısından başkasında gözü olmayan erkek yaramaz. Kadın değil misiniz? Sidiğinize basan uyuz olur.
Alan inandın mı? Bir şaka yapalım dedik, hemen ciddiye alıyorsun. Kayardım. Seni ne atarım ne satarım canım benim.
Bırak onu bunu da Süleyman'ın derdini dinle.
Peki. Neymiş derdin Süleyman?
Senin fabrikada bir iş istiyor.
Kolay. Vay, erkek güzeli. Hoş geldin. Emret.
Bir makarna, bir un, bir de çay.
Geçmiş olsun ya. Karın içeri mi düşmüş?
Evet.
Geceleri yalnız korkmaz mısın sen?
Sevabına sen git de bekle bari Nuriye.
Zavallı, vallahi korkudan sarılık olur.
Karısız erkekleri himaye insanlık borcudur.
Nuriye abla benim işimi gör de gideyim.
İstersen veresiye vereyim.
Yok, ödeyeceğim.
Yani karının hapisliği uzarsa
Ne olur uzarsa?
sana hesap açarım. Nasıl olsa ödeşiriz.
Hacet yok.
Karın alt tarafı bitirimin biri. Senin namusunu düşünseydi.
Karım hakkında bu tür konuşmanızı istemiyorum.
Hadi be, üçkağıtçıdan kadın mı olur?
Sizi alakadar etmez.
Kaç erkekle yatıp kalktığını biliyor musun sen ha?
Beni alakadar etmez.
Helal olsun sana. Bundan sonra dünya ahiret kardeşim ol. Artık sana sarkmam. Sarkanı da harcarım. <laughs> Çalışmak istersen bana gel. Namusunla çalışırsın.
Teşekkür ederim. Yarın çalışmaya başlıyorum zaten.
Ya, nerede?
Hayriye'nin çalıştığı fabrikada.
Fabrikanın sahibi Naime'ye dikkat et ha. Yaşlı kadındır ama gözü erkek görünce elde edemezse hasta olur. Ama tabii Hayriye'ye he diyeceğine, Naime zengindir.
Ne ona ne de ötekine. Ne de topunuza.
Uğurlar olsun aslanım.
Ben de size geliyordum.
Daha fazla bekleyemedim. Kapıya çıktım ki seni... Bütün gece seni düşündüm. Özellikle o samur bıyıklarını. Bundan sonra koruyucum ben olacağım. Seni bizim fabrikada formacılığa yerleştireceğim. Odanda yalnız olacaksın. Ha, bana bak, bizim patron işçi erkeklere çok düşkündür. Sakın yüz verme.
Ben mi?
Biliyorum. Sen namuslu bir erkeksin. Ama kadın öyle mi? Kadın beladır.
Ben karısı hapiste, çocukları aç bir erkeğim. Ekmek parası için çalışmaya gidiyorum.
Uğurlar olsun Hayriye Hanım.
Eyvallah Mahmure.
Bu dünya Sultan Süleyman'a bile kalmamış.
Allah versin, Allah versin, gözümüz yok.
Malum, malum. Sen yürü, ben sana yetişirim. Kahpeler! Ne gevezelik edip duruyorsunuz sabah sabah?
Sen bizim yerimizde olsan ne yapardın?
Biz öyle bir erkekle geçsek sen ne demezsin?
Canım haklısınız. Ama daha hiçbir ciddi ilintim yok bu adamla.
Ama yakında olacak değil mi?
Nereden biliyorsun? Fal mı açtın orospu?
Öyle yakışıklı erkeği sotasına getir, sonra alaka kurma, olacak iş mi?
Sana çapkın Hayriye derler, elinden uçağın kurtulur.
Adamda boy, poz, bıyık. Seni şöyle bir yatırsa suyunu çıkartır.
Kıyak adam canım.
Kıyak ama ne fayda? Namusuna pek düşkün.
Onun her yanı konuşuyor be. Ye beni diyor, ye.
Ulan namussuzlar! Herifi ne çabuk çapraza aldınız! Be!
Bunun bitirim anası hapse girdi gireli, bakalım kime kısmet olacak.
Böyle genç, güzel, bıyıkları terlememiş taze, ömrünü dört duvar arasında geçirecek mi ya?
Yavrum! Bayılıyorum sana be! Geceleri pencerenin altına gelip naralar patlattığıma bakma. Maksat geldiğimi akoz etmek ama korkuyorsan söyle.
Korkuyorum.
Korkuyorsan ben de bir daha gelip seni rahatsız etmem. Seviyorum seni be! Geceleri uyku girmiyor gözüme.
Ne olur burada konuşmayalım. Anamın kulağına giderse fena olur sonu.
Ne olmuş yani? Ben seninle evlenmek, yuva kurmak istiyorum.
Eğer niyetiniz ciddiyse beni anamdan istedin.
Şurada otur da bekle. Günaydın.
Kim bu Lokman Hekim'iye dediği be abla?
Ben de tanımıyorum.
Sen tanımıyorsun. Sen böylelerini hiç kaçırır mısın? Bari kozet de boşa asılmayalım.
Demek komşunun kocası.
Evet.
Ne iş vereceksiniz?
Formacılık.
Daha iyi bir iş veremez miyiz?
Bilmem, formacılık münhaldi.
Gel benimle. Otursana. Demek çalışmak istiyorsun.
Mecburum efendim. Karım hapiste. Çocuklarım evde aç.
Peki, ne iş gelir elinden? Tahsilin var mı?
Tahsilim ilk. Daha önce hiç çalışmadım.
Bizim muhasebeciyi nereden tanıyorsun?
Komşum. Gel bir çaresine bakarız dedi.
Ona boş ver. O senden faydalanmaya bakıyor. Bundan böyle seni ben koruyacağım.
Sağ ol. Yahut en iyisi seni benim köşke almak, ne dersin? Gündüzleri gelir, benimle, işlerle uğraşırsın, geceleri de evine gidersin.
Siz bilirsiniz efendim.
Dolgun maaş, üst baş da yaparım.
Teşekkür ederim efendim.
Karın çıksa bile benim yanımda kalmanda mahsur yok. Hatta ona da burada bir iş uydururuz. Oldu mu?
Oldu efendim. İzninizle.
Ne o kız? Yakışıklıya mı bakıyorsun?
Hangi yakışıklı?
Kıskanç kız. Dalga mı geçiyorsun benimle? Söyleyeyim de meraktan kurtul. Adamı vale olarak köşküme aldım. Avını kaçırdın, yazık oldu.
Rica ederim. Özel bir maksadım yoktu. Komşumdur. Yeni yetme bir oğlu var. Yüzüne bakmaya kıyamazsınız. 17'sinde.
Olamaz. Adam 30'unda ya var ya yok.
Haklısınız. Belki de 15'inde.
Yani Lokman Hekim'in ye dediği. Güzel.
Görseniz bayılırsınız.
Ben babasına bayıldım. Sen de oğluyla yetin.